Bir yavaşlama bir süre için olduğunu söyleyebilirim. Bu da gayet doğal. Yani bir anda aşırı bir yüklenme olunca yavaşlama kaçınılmaz. Tabii orada sorgulanması gereken başka bir şey var. Acaba bu olaylarla ilgili sosyal medya ne kadar hangi ölçüde düzgün kullanıldı? Bu sosyal medya olayları provoke etme, çığırından çıkarma, yalan yanlış haberler yayarak insanları galeyana getirme konusunda bir gelişmeye sebep oldu mu? Bunların da çok iyi irdelenmesi lazım. Teşekkür ederim.